Efendim merhaba. dokuz Haziran iki bin yirmi üç. Aydın Nazilli'deyiz. Dağlarından yağ, ovalarından bal akan, uzun ömürlü insanların yaşadığı ilçe Nazilli'deyiz. Bu kavşaktan sola gidince Beydağ ve Ödemiş yoluna gidiliyor. Ayrıca Nazilli'nin köylerine de gidiliyor. Efendim Nazilli'den Kuyucak, Buharkent, Denizli ve Isparta'ya seyahatimizi sizlere aktarıyoruz. Saatimiz on altı elli. Hava sıcaklığı otuz derece Nazilli'de. Yolda olan sürücü ve yolculara hayırlı yolculuklar. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz efendim. Denizli yetmiş yedi kilometre burada. Az önce söylemiştim. Dağlarından yağ, ovalarından bal akan ilçe demiştim. Şimdilerde bu artık tersine dönmüş. Sanırım bu tabir elli yıl önceye ait bir tabir. Şimdilerde Nazilli'nin köylerinin çoğunda artık dağlarında dahi incir yetiştiriliyor. E, zaten bal dediğimiz incir, yağ deyince de zeytin akla geliyor burada. Dağlarında artık Nazilli köylerinin birçok dağlarında artık incir yetiştiriliyor. Dolayısıyla dağlarında ve ovalarında yağ ve bal akan ilçe diyebiliriz Nazilli'ye.
Kuyucak ilçesine gelmiş bulunuyoruz. Nazilli'ye yakın zaten Kuyucak.
Sabahattin Ali
Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf kitabından anlıyoruz. Burada bir kavşağa geliyoruz. Bu kavşaktan sağa dönünce Karacasu ilçesine, oradan da Afrodisyas Antik Kenti'ne ve Antalya'ya gitmek isteyenler kestirim olarak buradan Denizli şehir merkezini görmeden gidebiliyorlar.
Yeni yağmur yağmış. Tehlikeli.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. שדי ימלא וליבו, וגריתה יהיה סביבו. שדי ימלא וליבו, הגרידה יהיה סביבו. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני.
Buradan otoyola çıkış kavşağı yapılıyor. İzmir Aydın Denizli otoyoluna inşaat halinde biliyorsunuz. Buharkent ilçesine gelmiş bulunuyoruz. Aydın Buharkent. Adı üzerinde jeotermal bölgesi buralar. Birçok jeotermal tesisleri var. Buhardan elektrik üretiliyor. Burasının ismi daha önce Burhaniye'ydi. Sanırım Balıkesir'in de Burhaniye var. Sonra burası Buharkent oldu.
Sağ taraf ve sol taraf komple jeotermal tesisleri var gerçekten bu bölgede. Kızıldere bölgesinde bilakis. Evet, çok fazla tesis var. Bakın. Bütün gözümüzün aldığı yer jeotermal tesisleri var.
Çıkar burada. Bak tesisler belli yerler.
Termal otel de var buralarda.
Bak asıl şey burası işte.
Evet, merkez burası. Zorlu enerjinin tesisi var burada. Buhardan elektrik üretiliyor. Sarayköy on bir kilometre. Buradan bir kavşağa geliyoruz. Sağdan çıkıp sola dönünce Buldan ve Manisa yoluna gidiyor. Biz doğru gidiyoruz. Denizli biliyorsunuz tekstiliyle ünlü. Artık buradan başlıyor. Sol tarafta Akça Holding var bakın.
Denizli Sarayköy ilçesi efendim. Sarayköy, Sezen Aksu'nun memleketi. Sarayköy otogarı sağ tarafta. Buradan bir kavşağa geliyoruz. Sağdan Babadağ ilçesine gidiliyor. Buraya da otoyol bağlantısı yapılıyor sanırım.
Burada bir kavşağa geliyoruz. Doğru giden yol Denizli merkeze gidiyor. Biz sağdan çıkacağız. Ankara yoluna gideceğiz. Antalya'ya gitmek için buradan çevre yolu yapıldı. Honaz ilçesinden tünelden Denizli çıkışına çıkılıyor. Denizli şehir merkezini görmeden buradan Antalya'ya gidilebiliyor. Maşallah. Çok güzel yağmur yağıyor. Efendim dokuz Haziran'daki havaya bakın. Silecek yetişmiyor. Maşallah rahmet yağıyor. Mevsimler değişti. Dünya iklim değişikliği diyor ya işte. Şak diye yağmur kesiliyor bir anda. Rabbimin ihsanı bilemiyoruz. Üstten otoyolu geçecek sanırım.
Tadını almıştır, ölmüştür. Yani on iki pazar merkezi.
Efendim, Aydın Nazilli Isparta seyahatimizin birinci bölümü olan Nazilli Denizli seyahatimiz burada sona ermiş bulunmaktadır. Denizli şehir merkezi sağ tarafta kalıyor. Biz Ankara yoluna Isparta'ya devam ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. İkinci bölümde Denizli Isparta seyahatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim. Lütfen sularımızın kıymetini bilelim. İsraf etmeyelim efendim.